O güzel gözlerinden ağlamam gözlerimde, gider eski zamana ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olayım, elveda deme bana.
Selamlar.
Ben seni el üstünde, hatta baş üstünde taşırım, merak etme, elveda deme bana. Gitme kal be yanımda, şurada başucumda, sana kurban olayım, elveda deme bana.
Devam.
Evet değerli izleyiciler, yurdumuzun yurdumuzun güzel ili olan Ardahan Göle Balçeşme köyünden gelip İstanbul Şirinevler Meydanı'nda boyacılık yapan Evren kardeşiniz hislerini ve duygularını burada dinlemekte olan değerli kardeşimiz ismi neydi?
Almanya'ya selam. Frankfurt'a selam.
Mustafa.
Mustafa kardeşimize bakalım kısa ve öz nasıl dile getirmek istiyor. Evet.
Aslanım benim.
<laughs> Abi parça söyleyeceğim abi.
Bir tane daha parça alalım efendim. Ondan sonra gönderelim size.
Evet, güzel bir parça. Güzel söylüyor ha. Vallahi işte düşünmeden şey yaptım. Bir parça söyle lan.
Ardahan'ı yoldan söyle.
Yok lan, bunlar olmaz lan. Evet, çok yakıştı.
Başla.
Ah yaradan var, ey göğü yere bugün yaradan var, yaradan var, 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 var. Hey, hey, hey. Ah mağdurlanma padişahım, seni de benim gibi yaradan var, yaradan var, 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 var. Ah nazlı yardan bana selam gelmiş. Hey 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 hey. Nazlı yardan bana selam gelmiş. Kendi gelsin, kendi gelsin, selam beni kandırmaz, kandırmaz. Ah yer yer yer, sürme kaşına kurban olum yer yer.
Almanya, Frankfurt'a selam.
Ah yer yer yer, ince beline kemer oğlum yer yer yer. Yaradan aşkına yer yer. Urfa'nın seher vakti dün gelip bile ağlattı. Dün gece neredeydi bak Poyraz eller yaktı. Ağlarım sızlarım. <laughs> <laughs>
<laughs>
Allah razı olsun ya, sağ ol, sağ ol.
Evren, kafayı telefon falan mı çarptı ya?
Tamam.
Abi ben de memleket Almanya'daki kardeşlerimize, dostlarımıza burada sevgi ve saygılarımızı sunarım.
Almanya söyleyeceğim bir şey var mı Almanya?
Onları çok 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 I love you, çok çok jötem, çok çok jötem diyorum. Kendilerine iyi bakmalarını, Allah'a emanet olmalarını istiyorum. Buradaki bütün Türk kardeşlerimize tekrar saygı ve sevgilerimi sunarım.
Evet efendim. İstanbul Şirinevler Meydanı'nda metrobüs durağının orada yayınımız bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.